Geri dönüşümde amaç kaynakların gereksiz kullanımını önlemek, atıkların kaynağından ayrıştırılmasıyla birlikte atık çöp miktarının azalmasını sağlamaktır. Demir, çelik, bakır, kurşun, kağıt, plastik, kauçuk, cam, elektronik atık gibi maddelerin geri dönüşümde tekrar kullanılması doğal kaynakların tükenmesini önleyecektir. Bu durum ülkenin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için ithal edilen hurda malzemeye ödenen döviz miktarını azaltacak ve kullanılan enerjiden büyük ölçüde tasarruf sağlayacaktır. Örneğin kullanılmış kağıdın geri dönüşümünün kullanılması sonucu hava kirliliği yüzde yetmiş dört nokta doksan dört, su kirliliği yüzde otuz beş, su kullanımı yüzde kırk beş azaltılabilir. Ayrıca bir ton atık kağıdın kağıt hamuruna katılmasıyla sekiz ağacın kesilmesi önlenebilir. Verilen metinde hareketle geri dönüşümle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Doğal kaynakların korunmasını sağlar. Evet, bu ifade bizim için doğrudur. Hatta işte hava kirliliğini azaltıyor, su kirliliğini azaltıyor. E, atık kağıttan kağıt hamuruna katılmasıyla sekiz tane ağacın kesilmesi önleniyor. Bunlar hep doğal kaynakların korunmasıdır. B'ye baktık. Atık miktarını azaltarak çöplüklerin kullanım süresinin artmasını sağlar demiş. Evet, bu ifade de doğrudur. E, azalmasıyla birlikte e, hem ne oluyor? E, atıklar azalıyor. Bu şekilde de uzun süre kullanılması sağlanıyor. Enerji tasarrufu sağlayarak geleceğe ve ekonomiye yatırım yapmamıza yardımcı olur demiş. Evet, bu da doğrudur. Hatta diyor ki ithal edilen hurda malzemeye ödenen döviz miktarını azaltacak ve kullanılan enerjiden büyük ölçüde kat, e, tasarruf sağlanacaktır demiş. E, camın geri dönüşümü, dönüştürülmesiyle hava kirliliğinde yüzde yirmi beşlik bir azalma olur demiş. Metinde bununla ilgili herhangi bir bilgi yoktur. O yüzden de cevabımız D seçeneği olacaktır. Şekilde verilen damıtma düzenindeki X kabında A, B ve C sıvılarından oluşan bir homojen karışım vardır. Yapılan damıtma sırasında Y kabında ilk olarak B sıvısı toplanmıştır. A'nın kaynama noktası yetmiş sekiz santigrat derece, C'nin kaynama noktası yüz santigrat derece olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Kapta ilk başta B sıvısı toplanıyorsa o zaman B sıvısının sıcaklığı en düşüktür. B'nin kaynama noktası A ve C'nin kaynama noktasından düşüktür demiş. Bu ifade bizim için doğrudur. X kabında en son C sıvısı kalır çünkü sıcaklığı en yüksek olan C'dir. Bu da doğrudur. Sıvıların kaynama noktası farkından yararlanarak ayırma işlemi yapılmıştır diyor. Bu ifade de bizim için doğrudur. Cevabımız da D seçeneği olacaktır.
Bilim adamlarının atomun tarihsel gelişimi ile ilgili öne sürdüğü fikirlerden bazıları günümüzde geçerliliğini kaybederken bazı fikirler ise geçerliliğini devam ettirmektedir. Bilim insanlarının fikirlerinin geçerliliğini gösteren aşağıdaki tabloda ifadeler yerine rakamlar yazılmıştır. Buna göre rakamların yerine gele- gelecek ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, ilk başta Demokritus e, demiş ki atom parçalanamaz demiştir. Bu ifade doğrudur ve maddeler atomlardan oluşur demiş. Günümüzde hala geçerlidir. Bu doğru. E, B şıkkına baktık. Atomlar içleri dolu berk kürelerdir demiş. Evet, bunu söyleyen Dalton'dur. Doğrudur ve farklı maddeler farklı atomlardan oluşur demiştir. Bu ifade de doğrudur. Thomson e, atomu üzüm kek modeline benzetmiştir ama günümüzde geçerli değildir. Atomlar proton ve elektronlar gibi yüklerden oluşur demiş. Bu da doğrudur. Rutherford elektronlar çekirdek etrafında katmanlarda bulunur, nötronlar çekirdekte bulunur demiş. E, buradaki e, ifadeler yanlıştır. O yüzden de cevabımız D seçeneği olacaktır. Verilen bileşik örneklerinin bir molekülü ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır? H iki S O dört dediğimiz bu sülfürik asittir. N H üç dediğimiz amonyak, H iki O dediğimizde sudur. Sırasıyla bakalım şimdi. Hidrojen sayısı en fazla amonyakta var demiş. Daha sonra suyla da hidrojen, e, suyla da sülfürik asitteki e, hidrojen sayıları birbirine eşittir demiş. Bu ifade bizim için doğrudur. Atom çeşidine baktığımız zaman sülfürik asitte üç çeşit atom vardır. Amonyakta iki çeşit atom vardır. Suda iki çeşit vardır. Bu ifade yanlıştır. Azot sayısına baktığımız zaman en fazla amonyaktadır. Diğerlerinde yoktur. Bu da doğrudur. Ve atom sayısına baktığımız zaman e, sülfürik asitteki amo, e, atom sayısı en fazladır. Daha sonra amonyakta, daha sonra da suda yer almaktadır. Bu da doğrudur. O zaman B seçeneğinde verilmiş olan grafik bizim için yanlıştır.